Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Melodi. Evet arkadaşlar. PKX'de birazcık gördüğünüz gibi değişiyor. Ve gittikçe bir değişiklik oluyor sanki. Bana göre tabi. Bence. Şimdi arkadaşlar ben buradan size bulduğum gizemlerden söyleyeceğim. Bulduğum gizemleri kısaca söyleyeceğim. Siz de bildiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda yazın. Şimdi buradan ilk önce bir çıkalım. Evet arkadaşlar, birinci yerimiz burası. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle bir tane pet var. Ve bu peti neden buraya koyduklarını hiç bilmiyorum açıkçası. Bence süs olarak koydular ama bir gizemi varsa yorumlarda yazın. Ha, işte burası böyle. Daha fazla burada bir şey yokmuş. Sadece burayı merak ettim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki gizemimize gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi şurada birazdan göreceksiniz. Size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir tane rakun var. Burada bir tane böyle rakun var arkadaşlar. Ve bunu bana elmas vereceğini söylüyor. Ve arkadaşlar ben bunun yerini biliyorum. Ve şimdi sizlerle onu paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar şuraya geçiyoruz. Şu mağara gibi yere gideceğiz. Ve arkadaşlar evet bakın burada. Rakunumuz burada ve burada saklanması için bir maske takmış. Burada arkadaşlar harita kurmuş, böyle gidiyor. Bakarsanız PKXD'ye bu rakun bir kere daha gelmişti sanırım. Ve o da hastanenin aşağısındaydı, alt katındaydı. Ve onda harita yoktu ve böyle bir rakundu. Buradaki sandıkta da arkadaşlar alacağımız elmaslar var. Herhalde arkadaşlar bildiğime göre bu rakun çalmış herhalde bu elmasları ve sonradan bulanları verecek. Buradan da kaçmaya çalışıyor işte arkadaşlar.
Ve arkadaşlar sırada üçüncü gizemimiz. Arkadaşlar burada iki tane yılan var. Bir tanesi Nilüfer yılanı, biliyorum bunu. Bunun adını da unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar neden bunların burada olduğunu bilmiyorum. Herhalde şuradaki rakunu koruyorlar. Daha doğrusu bu azıcık Nilüfer yılanına çok da benzemiyor. Çünkü gözü kırmızı falan. Gözü de birazcık şey. Yani başka bilmiyorum. Bir bakalım. Dördüncü gizemimize gideceğiz. Tabii <laughs> bilmiyorum. Unuttum yerini herhalde. Geldik. Dördüncü gizemimiz de burada arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi az önce yanına gittiğim rakunun fotoğrafı var burada da. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz böyle bir şey oldu. Evet arkadaşlar, burada da böyle gördüğünüz gibi rakun var. Rakunun fotoğrafı ve burada arkadaşlar iki ayaklı ay tavşanı ve şurada duran, yani tam bilmiyorum, burada bir tane portal falan vardı ya, orada tavşan duruyordu ve o tavşan tam olarak şurada ve ağlıyor. Neden ağlıyor acaba bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar admin yine Nimdan heykelini getirmedi ve vurmaya devam edeceğim. Neyse şimdi konumuz değil. Bakın burada anlaşılır zaten. Sky'ın ve admin'in fotoğrafı. Ay fotoğrafı diyorum. Heykeli var, altından yapılmış. O diğerinki de gümüştü herhalde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da böyle dans ediyorlar. Burada işte unicornlar dans ediyor. Bildiğime göre burada bir gizem yok fakat ben size kendi fikrimi söylemek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu at, yani tek boynuzlu at bu güncelleme de geldi. Ve arkadaşlar düşündüğüme göre de, benim de düşündüğüme göre bu da diğer güncelleme ile alakalı olabilir. Fakat bilmiyorum. Burada bir gizem yok herhalde. Öyle düşünüyorum tabii ki. Varsa yorumlara yazın. Size gösteririm. Arkadaşlar. Size gösteririm merak ettiğiniz şeyler varsa.
<sighs> Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videomda bu kadar oldu. Bilmiyorum, başka bir içerik çekemedim. Ve aktif olmak için yapıyorum bunu arkadaşlar. Bilmeyenler için size şöyle söyleyeyim. Ay ben neden suya atladım? Ya. Suda çıkmak istemiyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomda bu kadar. Biliyorum çok şey yapamadım. Fakat aklıma gelen tek şey buydu bu arada. Videoyu kapatmadan önce bir tane daha bir şey göstereceğim. Bilmiyorum sizde oluyor mu? Doğum günü güncellemesinde, ay doğum günü diyorum, kutlama güncellemesinde, işte kutlama PKXD güncellemesi bir tane vardı. Güncellemesinde arkadaşlar ben size burada şey göstermiştim. Biliyorsunuz. Ben buradan böyle nasıl özel dünya beleşe açılır diye. Fakat arkadaşlar, evet arkadaşlar, sanırım bu da oyundan kaldırıldı. Ben de sizin için tekrar deneyeyim. Tabii ben bu videoyu çekerken denemiştim. Maalesef kreatör olamadığım için denedim. Ve hiçbir şey olmadı. Direkt beni oyuna ışınlıyor bu arada. Size de bunu göstereyim. Bakın arkadaşlar, oyuna ışınlıyor direkt. Neyse çıkalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar oldu. Biliyorum çok güzel gösteremedim size. Aklımda tek bunlar vardı. Yorumları da yazın bildiğiniz gizem varsa. Onu da bir denerim. Hoşçakalın.